Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte istegelsin üzerinden sipariş nasıl verilir sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizlerle birlikte videomuza başlayalım. Bunun için öncelikle sepetinize ürünler eklemeniz gerekiyor. Örnek verelim, taze kasaba tıklıyorsunuz. Taze kasaba tıkladıktan sonra istegelsin ister web sitesinden isterseniz mobil uygulamasından sipariş verebilirsiniz. Burada istediğiniz ürünleri sepetinize ekliyorsunuz. Sepetinize eklemeden önce sizden giriş yap, üye ol seçeneği bulunmakta. SMS onayı gerekiyor. Telefon numaranızla birlikte ya üye oluyorsunuz ya da giriş yapıyorsunuz. Ardından sepetim bölümüne geliyorsunuz. Sepetime geldikten sonra burada sepetinizdeki ürünleri görebilirsiniz. Sepetinizdeki ürünleri gördükten sonra isterseniz poşet, isterseniz çanta ile gelsin şeklinde kullanabilirsiniz. Varsa kuponunuz, kupon kodu yazıp ödeme yap seçeneğine geliyorsunuz. Güvenli ödeme ekranına yönlendiriyorsunuz. Buradan ödemenizi kredi ya da banka kartı ile yapabilirsiniz. Teslimat tarihini de seçtikten sonra ödemenizi yapıyorsunuz ve ürünler belirttiğiniz saat dilimi içerisinde evinize ulaşıyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.